Excel'de bu videonun konusu Searchable Data Validation, yani aratılabilir Data Validation. Data Validation'ı Türkçeleştirelim. Aratılabilir veri doğrulama. Ne demek istiyoruz? Ben burada bir aralıkta arama yapmak istiyorsam, mesela geldim bakın buraya A yazdım. Eski versiyonlarda, yeni versiyonda bu filtrelemeyi yaparak bana arama sonucunu döndürmesini istiyorum. Bunu yaparken de aynı zamanda şuna da dikkat edeceğim. Burada bir data validation oluşsun ve bu data validation içerisinde, veri doğrulamanın içerisinde sadece benim filtrelediğim değerler gelsin. Bunu nasıl yaparım? Eski Excel versiyonlarında ve Office üç yüz altmış beş versiyonunda bunlar farklı farklı yollarla yapılabiliyorlar. Eski versiyonlarda neden biraz daha komplike bir işlem gerekiyor? Office üç yüz altmış beş abonesi olan arkadaşlar biliyor ki yeni bazı fonksiyonlar eklendi. Ve ne yazık ki yalnızca Office üç yüz altmış beş abonesi arkadaşlar bu fonksiyonları kullanabiliyorlar. Bu yüzden de biz hem eski versiyonlar için hem de Office üç yüz altmış beş abonesi arkadaşlar için bu yöntemi size göstereceğiz. Öncelikle eski versiyonlardan başlayalım. Eski versiyonlarda şöyle bir kullanım yapmamız lazım. Evet, bir filtreleme işlemi gerçekleşecek ama filtreleme için bize bir referans lazım. Ben bu referansı nerede oluşturacağım? A sütununda oluşturacağım. Ve istediğimde mesela ben burada A yazıyorsam ya da şöyle yapayım bakın K E yazalım. Ben burada K E yazıyorsam bakın Ali Kemal Deniz var ve bununla birlikte şurada Kemal Akıncı var. Belki bir tane daha şurada olabilir. Evet bakın Kemal Uygun var. Burada üç tane K ve E harflerinin yan yana geldiği satır var. Ben bu satırları diğerlerinden farklılaştırmam gerekiyor değil mi? İşte bunu yapmak için şimdi bazı işlemler gerçekleştireceğiz. Öncelikle ne yapacağız? Search fonksiyonunu kullanacağız. Şu anda yazı rengi arka plan rengiyle aynı olduğu için böyle bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Şöyle yapalım isterseniz. Şu aralığı seçelim. Ardından da gelip bunu bir siyah olarak ayarlayalım. Daha sonra zaten arka plan rengini ya da yazı rengini düzeltiriz. Evet, tekrar search fonksiyonunu açtık. Arkadaşlar ben burada İngilizce Excel kullandığım için fonksiyonlar İngilizce. Fakat çoğunuzun Türkçe Excel kullandığını varsayarsak ben bu fonksiyonların Türkçelerini mutlaka ekranda size gösteriyor olacağım, merak etmeyin. Search fonksiyonunu açtığınız ardından find text, yani aranacak olan metin. Aranacak metin buradaki arama yap bölümündeki, yani C bir hücresindeki metin olacaktır. F dörtte bunu sabitlemeyi unutmayın. Bir el alışkanlığı edinin önce. Virgülü bıraktım. Ardından within text. Nedir within text? Ben bir arama yapacağım ama bunu nerede yapayım? B beşte yap arkadaşım diyoruz. Şimdi normalde benim böyle bunu aşağı doğru çekmem gerekiyor mu hocam? Gerekmiyor aslına bakarsanız. Çünkü onu biraz sonra yapacağız. Özellikle Office üç yüz altmış beş kısmında bunu yapacağız. Ben tekrar buraya virgül bırakıyorum. Ya da virgül bırakmama gerek yok. Start num kısmını kullanmayacağım.
Parantezi kapatıyorum. Enter. Ha bu arada şunu da söyleyelim. Eğer Türkçe Excel kullanıyorsanız burada siz virgül kullanmayacaksınız. Noktalı virgül kullanacaksınız ayraç olarak. Bilginiz olsun. Zaten şu alt taraftaki yönergeyi takip ederseniz nokta mı, virgül mü, noktalı virgül mü ne koyacaksınız burada sizi yönlendirecektir. Buraya uygun bir şekilde işlem yapmaya çalışın arkadaşlar. Bakın K ve E harfleri için burada karşıma bir beş değeri geldi. Bunun sebebi neydi? Hatırlarsınız search fonksiyonunu. Ali üç boşluk dört ve ilk harf burada ne? K. Buradaki ilk harf ne? K. K ve K birbirleriyle eşitleşiyorlar ve diyor ki bu beşinci sırada başlıyor arkadaş, bilgin olsun. Aynı şeyi Serkan'da yapar mı? K K diyoruz sonuçta. Geldik bakın value. Yapmadı. Neden? Normalde bu Serkan değil de Serken olsaydı tabii ki yapardı ama böyle Serken diye bir isim ben daha önce duymadım. Şu şartın tamamını sağlaması gerekiyor. Mesela burada Kemal değil de bunun adı Kenan olsun. Şimdi aşağı doğru şu değerleri çekelim. Şöyle hızlıca çekelim. Ne yaptı bakın? Kenan Akıncı, Kemal Uygun, işte Ali Kemal diye gidiyor. Ben buraya gelip Ken dersem ne yapacak? Bu Kenan'ı hop iptal edecek. Bu kadar basit. Anlatmaya çalıştığımız şey aslına bakarsanız bu. Tekrar K'ye biz gelelim arkadaşlar. Ne yaptı burada? Benim için bir numaralandırma işlemi yaptı. Yani dedi ki buralarda senin aradığın harfler var dostum. Peki bundan sonrası için benim bir true ve false değerlerine ihtiyacım var. Neden? Çünkü ben bunu if'le maksimum değerini aldırtarak bir sıralama işlemi yapacağım. Yani bak bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü diye üç tane değerim var ya, bunları sıralayacağım. Bunun için benim önce gidip isNumber fonksiyonunu bir açmam lazım. Peki isNumber fonksiyonunu ben neden kullanıyorum? Bir saniye şöyle açamadık. Heh. isNumber fonksiyonu neden kullanıyorum? Buradaki değer, yani bağımsız değişkenin içerisinde search'ü alırsam eğer şöyle bir sonuç dönecek bana. Eğer isNumber içerisindeki değer text ise false değeri dönecek ya da numara dışındaki bir değerse false değeri dönecek, numaraysa true değeri dönecek. Ben de bunu biraz sonra kullanacağım zaten bakın. İlk true'umuzu aldık. İkinci true ve üçüncü true'umuzu da burada K E'lerden almış olduk. Diğerlerinin hepsi dikkat ederseniz false değeri döndürdü. Şimdi artık ben bunu if ile birlikte kullanarak bir mantıksal sınama işlemi gerçekleştirebilirim. Bunun için ne yapmam lazım? Yine gelip isNumber'ın başına if fonksiyonunu açtım. Logical test kısmı tabii ki isNumber'ın kendisi olacak. Herhangi bir şey eşitlemiyorum. Çünkü buradaki sonuç ya true olacak ya false olacak. Virgülü bıraktım. Eğer true olması durumunda maksimum fonksiyonunu açıyorum. Yani max fonksiyonunu açıyorum. Ve bakın burayı dikkatle dinlemenizi öneriyorum. İşlemi burada değil de bakın şey özür dilerim. A beş hücresinde değil de hemen onun bir üstünde yapacaksınız. A dört hücresinde yapacaksınız ve bunu ilkini sabitleyeceksiniz. Noktalı virgülü koyup tabii şöyle tekrar gelelim. F dörtte ilkini sabitleyelim. İkincisini sabitlemeyin arkadaşlar. İsterseniz şey yapabilirsiniz tabii. Bunu sadece sütundan sabitleyebilirsiniz. Yani A'nın başına bir tane dolar işareti bırakabilirsiniz. Gerekli mi? Bence çok gerekli değil.
Burada parantezi kapatın. Şimdi yaptığımız işlemle max fonksiyonuyla A dörtten A dört'e aratıyoruz. Sonuç bulabilirsek ne yapıyoruz? Buraya bir sıfır değeri geliyor. Hocam sonuç bulamazsa ne yapacak? E sonuç bulamazsa da bir sıfır <laughs> değeri döndürecek. Biraz sonra ayarlayacağız onu. True değeri görürse diyoruz sen true değerini bir arttır. Ama bir öncekine göre bir arttır. Max gidecek, ilk A dört sabit kaldığı için A dörtten A beşe arama yapacak. Eğer A beşte bir true değeri bulursa bunu bir arttıracak ve ilkine bir yazacak. Onun ardından bakın gelecek A on iki hücresine. O ana kadar false false yani sıfır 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 true'yu bulacak burada. Bir önceki değere bakacak. bir gelip buna bakacak. Yani on ikinci sıradaki true'ya bakacak. Bunu da iki olarak yazacak. Zaten istediğim de bu. Value if false yani yanlışsa değer sıfır demiştik. Zaten onu yazacağız demiştik en baştan. Onu da yazdık. Enter'a bastığımızda istediğimiz gibi işlemi döndürdüğünü görüyoruz. Şöyle bakın içine bakarsanız geldi. Şu mor olana bakın arkadaşlar. A dörtten A dörde bir arama işlemi gerçekleştirdi. Ama burada da hemen şarta bakmak lazım. Şartta da ne diyorduk? B beş hücresindeki değer içerisinde C bire yazmış olduğum değer var mı? Tabii ki var. Burada Kemal ifadesi var. Yani K ve E harfleri yan yana. O halde biri buraya ne yapacak? Yazacak arkadaşlar. Diğerleri için de uygulayalım. Bakın iki ve üç değerleri de buraya gelmiş oldu. Şimdi benim burada yaptığım işlem bitti arkadaşlar. Eski versiyonlar için artık ben bir filtreleme işlemi gerçekleştirebileceğim. Filtreleme işlemini gerçekleştirmeden önce daha önceki videolarda hatırlarsanız ya da kursa sahipseniz şöyle bir olaydan bahsediyorduk. Satır say. Satır say İngilizce'de nasıl kullanılıyor? Rows fonksiyonu olarak kullanılıyor. Rows fonksiyonunu açtık. Açamadık. Hemen şöyle bir kere daha uğraşalım. Rows fonksiyonunu bir türlü açamıyoruz. Evet, açtık. Rows fonksiyonunu açtıktan sonra burada array yani bir dizi belirtmemizi bekliyor. Ne yapıyordu rows fonksiyonu? Ben bu aralığı mesela şöyle gösteriyordum. Enter'a bastığım zaman diyordu ki kardeşim bu aralıkta toplamda on bir tane satır var. Peki on bir satır var ama ben bu işlemi böyle yapmak istemiyorum. Nasıl yapmak istiyorum? Yine bakın C beşten C beşe kadar bir saydırma işlemi yapacağım. Ama yine ne yapıyorum? F dört ile ilk C beşi saydırıyorum. Enter'a bastım. Bakın C beşten C beşe bir satır var. C beşten C altıya iki satır. C beşten C yediye üç satır. Ve böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle aşağı doğru bunu çekebilirsiniz. E hocam şimdi ben burada sıralamayı nasıl yapacağım? İşte VLOOKUP'ı kullanacağız burada. VLOOKUP birinci, ikinci ve üçüncü satırlar. Bakın bunları görmeyin şimdi. Birinci, ikinci, üçüncü satırlar gelecek. Biri Ali Kemal'e, ikiyi Kemal Uygun'a, üçü de Kenan Akıncı'ya tahsis edecek ve işlemi ne yapacağız? Burada bitirmiş olacağız arkadaşlar. Evet, ilk satıra geliyorum. İlk satır içerisinde VLOOKUP'ı kullanarak işlemleri devam ettireceğiz. VLOOKUP value, daha doğrusu lookup value, rows'tan gelecek olan değer olacak. Virgülü bıraktınız. Hangi tablo dizisinde işlemi yapıyorsun diye soruyorsunuz. Burada işlem yapıyoruz. E biz buna iki tane daha sıfır ekleyelim. Aşağı doğru gitsin. Elbette şu aralığı bir F dörtte sabitleyelim. Uçma kaçma yapmasın sağa sola doğru.
Şuradan devam edelim yapacağımız işleme. Col index number, sütun index numarası iki olacak. Ve range lookup kısmını da false olarak seçiyoruz ya da siz buraya sıfır da yazabilirsiniz. Çok önemli değil arkadaşlar. Enter'a bastınız ve aşağı doğru değerleri çektiğiniz zaman da basitçe bu işlem gerçekleşmiş oluyor. Hocam ben N A hatalarını sevmiyorum diyorsanız o zaman ne yapıyorsunuz? Is N A yapabilirsiniz ya da biz ne yapalım bunu? If error yapalım. Is N A değil tabi. If N A olacak. Özür diliyoruz. If error fonksiyonunu açtınız. Value olarak VLOOKUP'ı seçiyorsunuz komple. VLOOKUP'ın sonuna gelip virgülü bırakıp boş bırak dediniz. Parantezi kapattınız ve aşağı doğru artık yapacağınız işlemi seçebilirsiniz. Hatta burası için de yine geçerli. Şöyle bunu biraz aşağı doğru çeker. Şöyle yukarı çıkalım. Buradaki ifadede de yine aşağı doğru çekerek alanı genişletebilirsiniz. Bunu da neden yapıyoruz? Şundan dolayı yapıyoruz. Ben buraya Kemal Demir yazarsam bunu ne yapsın? Gelsin buraya yazsın istiyorum. Bundan dolayı da işlemi bu şekilde uzatabiliriz. E şimdi hocam ben bunları görmek istemiyorum burada diye düşünüyorsanız e görmeyelim. Aralığı seçin. Home deyin. Ardından şuydu sanıyorum. Bakın arka plan rengiyle uyumlu bir hale getirin. Bu alanı görmezsiniz. Veya isterseniz buradan hide dersiniz. Yani sakla gizle dersiniz, özür dilerim. Bunu gizleyebilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Evet, eski versiyonlar için bu işlemi gerçekleştirdik. Peki Office üç yüz altmış beş için bu kadar büyük kolaylık diyorsun hocam. Nasıl bir şey yapıyor bu Office üç yüz altmış beşte bizi bu dertten kurtarıyor? Yine bakın bir search fonksiyonuyla başlıyoruz. Burada aranacak değerimiz tekrar C bir hücresindeki değer. Ama dikkat edin, burada herhangi bir sabitleme işlemi yapmamıza gerek yok. Virgülü bıraktınız. Within text. Biz hatırlarsanız eski versiyonları yaparken ne yapmıştık? Gelip sadece B beş hücresindeki değeri seçmiştik değil mi? Hatırlarsınız. Bak şimdi öyle yapmayalım. Ne yapalım biliyor musun? B beşten diyelim B iki bin üç yüze kadar ben bu işi yapacağım. Ama yine dikkat edin. Herhangi bir sabitleme işlemi yapmanıza gerek yok burada. Start num kısmını boş bırakabilirsiniz. Enter'a bastınız. Ne yaptı bakın? Aşağı doğru bu değeri böyle taşıdı. Zaten amacım da oydu. Çünkü biraz sonra filtre uygularken yapmış olduğum bu işlem bana fayda sağlayacak. E hocam buraya kadar tamam, bundan sonra ne yapacağız? İşte isNumber, isNumber fonksiyonunu açın. Aynı mantık, hiçbir şey değişmiyor. IsNumber'la bu değeri true ve false değerlere çevirin. True ve false değerlere çevirdiniz. Artık bundan sonrası tamamıyla filtre fonksiyonunun becerisi. Şurada yapalım. Filter fonksiyonunu açtık. Array olarak nereyi seçiyoruz arkadaşlar? Şu aralığı seçiyoruz. B beşte B iki bin üç yüz aralığı diyoruz. Virgülü bıraktık. Include. Include içinde bu isNumber ve search iç içe kullanımını birlikte değerlendireceğiz. Çünkü buradan bazı true ve false değerleri dönüyor değil mi? Bunu bu şekilde filtreleyeceğiz.
Virgülü bıraktık. If empty, empty olduğunda, yani boş olduğunda ne olsun? E boş olsun yani. O kadar da önemli değil bu detay. Enter'a bastınız ve karşınıza şu yan taraftakinin aynısı gelecektir. Har yazdınız, bakın iki tane değer vardı. Meh yazdınız, bir tane değer vardı. Ay yazdınız, birkaç tane değer çıktı ve bunların aynı değerler olduğunu da burada görebilirsiniz arkadaşlar. Data validation'da oluşturalım. Yani bir veri doğrulama alanı oluşturalım. Veri doğrulama alanında yine bu search yaptığımız, yani arama yaptığımız alanda oluşturalım istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Tabii ki bu hücre seçiliyken data kısmına gelip data validation diyoruz. Bunun ardından bakın settings, list, search kısmına gelip basitçe D beş hücresindeki değeri referans alacağımızı gösteriyoruz. Bunu tek olarak yaparsak olmaz. O yüzden ne yapacağız? Alt G R ile birlikte üçe basıp şu diyezi buraya bir koyacağız. Şimdi bu noktaya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın input message kısmı ve error alert kısmı önemli kısımlar. Ne yapacaksınız? Kaldıracaksınız. Buradaki uyarıyı kaldıracaksınız. İsterseniz input message kısmındaki uyarı alanını da kaldırabilirsiniz. OK dediniz. Şimdi gelip bakın buraya meh yazın. Buna uygun değer buraya gelecektir. Şen yazın. Buna uygun değer buraya gelecektir. Eğer bakın ne yaparsınız? Data validation error alert kısmı özellikle kaldırılmazsa, şimdi gelin L yazın. Gördüğünüz gibi hata verecek. Bu hatayı alıyorsanız bilin ki data validation kısmında bu error alert kısmındaki uyarıyı kaldırmadığınız içindir. Searchable Data Validation kısmını bitirmiş oluyoruz böylece. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.